Arkadaşlar merhaba. Aracımız Honda F B yedi iki bin on dört model. Aracımıza araç içi ambiyans aydınlatma uygulaması yaptık. dört kapı ceplik ayak altı, kapı açma kolu ve ön göğüs şeklinde yaptık. Arkadaşlar gündüz e, kapalı hali şu şekilde, hemen göstereyim. Dikkatli bakmadığınız sürece göremezsiniz. Akşam da hemen şöyle karanlıkta bu şekilde. Işık tonu sizi aldatmasın. Çok fazla bir ışık tonu kesinlikle yok. Göz alıcı bir ışık tonu yok ki dilerseniz dilediğiniz gibi rest tonunu kısabilirsiniz. Arttırabilirsiniz. Rengini ayarladınız. Arabadan indiniz, bindiniz. Aynı renkten tondan devam eder. Tekrar tekrar renk ayarlamanıza gerek yok. Harici yirmi beş tane de animasyon modlarımız var. Yine bunları telefondan ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar ürünümüz universaldir. Tüm araçlara uyumludur. Hiçbir araçta akü çekmez. Arıza ışığı kesinlikle yakmaz. Yerimiz Ankara'da. Etimesgut'ta. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.